Herkese Münih'ten merhaba, ben Doğacan. Enginarların Bile Kalbi Var YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün oldukça lezzetli, şaşırtıcı, biraz alışılmışın dışında ve de glutensiz ve vegan beslenmeye uygun güzel bir tarif yapacağız. Vegan brownie yapacağız. Üstelik glutensiz ve içinde yumurta, tereyağı gibi hayvansal ürünler de bulunmuyor. İsterseniz gelin öncelikle malzemelerle başlayalım. Daha sonra da tarife geçelim. Vegan brownie tarifimiz için ihtiyacımız olanlar şöyle. Yarım kilo kadar tatlı patates kullanıyorum. Türkiye'de bulmak çok kolay değil, biliyorum, çok yaygın değil. O yüzden bal kabağı kullanabilirsiniz. İyi bir alternatif olacaktır. Kabuklarını soyup küp doğruyoruz. 15 tane hurmamız var. Çekirdekleri çıkarılmış. İri iri doğrayacağız. 100 gram kadar karabuğday unum var. 6 yemek kaşığı kakaom var. 4 yemek kaşığı pekmezim var. 50 gram kadar, yaklaşık 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi yağım var. Bir kısmını kekin kalıbını yağlamak için kullanıyorum. Kalanını da karışıma ekliyorum. Burada da fındık ve bademlerim var. Yarım su bardağı kadar. Bunları da iri iri doğrayacağım bıçak yardımıyla. Bir çimdik tuza ihtiyacım olacak ve üzeri için de 2-3 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi tozu kullanacağım. Şimdi tarife geçebiliriz. Vegan brownie'mizi yapmaya tatlı patateslerimizi pişirerek başlıyoruz. Öncelikle yumuşamaları gerekiyor. Yarım su bardağı kadar su ekledim. 500 gram tatlı patates için. Ve de ağzını kapatacağım. Orta ateşte 20 dakika kadar ya da kontrol edeceğim, yumuşayana kadar pişiriyorum. Daha sonra ocaktan alıyorum. Bu arada fırınımızı da 180 dereceye ayarlıyoruz. Alt üst fansız çalışacak. Ön ısıtmamızı mutlaka yapıyoruz. 20-25 dakika pişecek. Tatlı patatesler 10. dakikasında böyle terlemeye başladı diyebiliriz. Birazcık daha devam etmeli. Bir 10 dakika daha ağzı kapalı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Tatlı patatesler pişerken ben de kuru malzemeleri bir kasede karıştırabilirim. Önce kara buğday unumu alıyorum. Daha sonra kakao, fındık ve cevizler. Şöyle karıştıralım. Tatlı patatesler ezilebilecek kıvama geldi. Yumuşadılar güzelce. Şimdi bir tabağa alıyorum ve çatal yardımıyla hepsini püre kıvamına getirene kadar ezeceğim. Dilerseniz blender de kullanabilirsiniz. Ancak çatalla daha kontrollü bir şekilde püre haline geliyor. O yüzden hazır yumuşamışken çatalla da ezebilirsiniz.
Patatesleri ezdim. Şimdi de yağın bir kısmını kap için ayırmıştım. Kabımı da yağladım bu arada. Şimdi yağla birlikte birazcık daha karıştıracağım. Daha sonra da pekmezi ekleyeceğim. Oda ısısında kullanırsanız çok daha kolayca eriyecektir. Şimdi pekmezimi de alıyorum. En son hurmaları da karıştıracağım. Eğer krema gibi bir kıvam isterseniz bütün malzemeleri blenderda da karıştırabilirsiniz. Ben bu şekilde iri bırakmayı seviyorum. Tabii tercih sizin. Blender'a atıp hepsini şu aşamada çevirebilirsiniz. Şimdi sıvı malzemeleri ve de katı malzemeleri birbirlerine karıştırabiliriz. Brownie karışımım hazır oldu ve de pişirme kabımı yağlamıştım. Hemen ona aldım. Şimdi üstünü birazcık düzeltiyorum. Brownie'yi fırına gönderdim. 25 dakika 180 derecede pişecek. Daha sonra da soğumaya alacağım.
Dilerim vegan brownie tarifimi siz de denersiniz çünkü oldukça sağlıklı ve de çok hafif. Yediğiniz zaman suçluluk duygusu hissetmeyeceksiniz, emin olabilirsiniz. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone ol tuşuna basıp yeni videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Eğer tarifi siz de yaparsanız ve fotoğraflarsanız Instagram'da enginarların bile kalbi var hashtag ile paylaşabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Eğer çekmemi istediğiniz yeni tarifler varsa lütfen yorum olarak bana yazın. Kendinize iyi bakın. Yeni lezzetli ve sağlıklı videolarda görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.